안녕하세요 Tankut.
안녕하세요.
잘 지냈어요?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tankut'cum. Bugün seninle çok eğlenceli ve bence böyle zeka açıcı, kafa açıcı bir ders yapacağız. Ben ilk Korece öğrenirken en sevdiğim, en merak ettiğim şeyler bunlardı. Eş sesli sözcükler. Çünkü Türkçe'de de çok var. Böyle ilkokulda duyardık ya kaz. Hem yeri kaz işte hem de hayvan olan kaz gibi. Bugün seninle birlikte Korece'deki eş sesli sözcükleri öğreneceğiz. Hazırsan başlıyoruz. 10 tane yeni sözcük öğrenmiş olacağız bu sayede. Tabii onun varyasyonlarıyla ondan çok olacak. İlk ile başlıyorum. Önce ortaya bir okunuşunu yazıyorum. Ne yazıyor burada? İkisi de aynı şey. K. K. K bazen cümledeki yapısına göre şey ya da nesne anlamında kullanılıyor. İşte kalem, kağıt, defter, top falan filan her şey ne oluyor? K. Hem şey hem nesne hem de bazen adet anlamında da kullanılıyor. Hani 3 adet, 5 adet şeklinde kullanılıyor. Ama bir de burada gördüğümüz gibi böyle enerjik ve de haylaz köpekler için de kullanılıyor. K aynı zamanda köpek demek. K köpek demek. Hem şey, nesne, adet anlamına geliyor. Hem de neymiş? Köpek. Bir diğerine geçiyorum. Önce okunuşunu yazıyorum merkeze. Nedir sözcüğümüz? Gita. Gita. Şimdi gita hem bildiğimiz gitar anlamına geliyor. Gitar. Hem de kita diğerleri anlamına geliyor. Diğerleri, diğer. Mesela bir cümle kuruyorsun, bir şeyler anlatıyorsun. İşte kalem, silgi, şu, bu, kita ve diğerleri gibi şeklinde de cümleyi bitirebiliyorsun. Üçüncüsüne geldik. Nedir üçüncümüz? Okunuşunu yazıyorum. Nun. Nun. İki tane anlamı var. Nun hem ne demek? Kar demek. 눈이 와요. 눈이 오고 있어요. 겨울에, kışın 눈이 와요. Kışın kar yağıyor. Ama bir de 내 눈을 바라봐요. Benim gözlerime bak derken ki de aynısı. 내 눈을 바라봐요. Nun göz anlamına geliyor. Yani hem kar demek hem de göz demek nun. Anlaştık mı?
Bir sonrakine geçiyorum Tankut'cum. Neymiş sözcüğümüz? İkisi de aynı. Tari. Yazalım yine buraya. Tari. Tari. Tari burada gördüğümüz gibi hem bacak anlamına geliyor. Vücudumuzdaki bacaklarımız. Hem de köprü anlamına geliyor. Ya büyük ihtimalle zaten çok benzer. Burada da böyle bacakları var ya köprülerin. Oradan da aklınızda tutabilirsiniz. Tari hem köprü hem de bacak anlamına geliyor. Bu arada tari'nin köprü anlamına gelen başka bir sözcük daha var. Tegyo diye. Onunla da hani karıştırmayın ama ikisi de kullanılabiliyor köprü için. Bir diğeri bununla ilgili mesela Kore'de çok şaka yapılır bu arada. Mesela biri birine küser, işte özür diler, özür dilediği zaman elma da götürür hatta. Çünkü neden? Elma ve özür dilemek bunlar yine eş sesli. Nasıl okunuyor yazalım. Sa, gua, sagua. Bakın burası sa, burası gua. Tamam mı? İki hece burası da. Saga'nın ilk anlamı ne? Sagua, elma. İkinci anlamı ne? Özür. O yüzden böyle birine özür dilemek istediğinizde böyle minnoşluk olsun, sevimlilik olsun diye elma alıp da gidebilirsiniz. Ya ben senden özür dilerim, kalbini kırdım da diyebilirsiniz diyorum ve bir yeni sözcüğe geçiyorum. Nedir bu sözcüğüm? Yol, yol. İkisi de yol. Nasıl okunuyor? Yol. Ama dikkat edin, ben yol diye okumuyorum değil mi? Yol. Böyle sert okumuyorum. Buraya bir tık böyle yumuşak bir ses veriyoruz. Yol, yol. Peki yol ilk anlamı ne? Burada zaten kocaman yazıyor. 10. 10 sayısı anlamına geliyor. Yol. Peki bir diğeri burada ateşi çıkmış bir arkadaşımız var. Yol aynı zamanda da ateş anlamına geliyor. Ateş böyle vücudumuzdaki yol, tamam mı? Yol vücudumuzdaki hem ateş anlamına geliyor hem de 10 sayısı anlamına geliyor. Bir diğerine geçiyorum. Yine sayıyla benzer. Yine bir tanesi sayı, bir tanesi farklı. Nedir bu? Pal, pal. İkisi de pal, pal, pal. Duyduğumuzu bir yazalım. Pal. Pal hem 8 sayısı, 8 anlamına geliyor. Hem de kol, vücudumuzdaki kol. Bacak neydi? Tari. Kol, pal. Anlaştıysak devam ediyorum. Bir diğerine geldim Tankut'cum. Burada da bir fiil var aslında karşımızda. Bu az öncekiler gibi tek bir normal isim değil, fiil var karşımızda. Neymiş bu fiil? Matta. Matta. Okunuşunu bir yazalım. Mat, Da. Da'sı zaten mastar eki biliyoruz. Peki şurada yine bir küçük hatırlatalım. Her derste gördükçe hatırlatmaya çalışıyorum. Bu normalde nedir? M, A ve C sesi değil mi? Maç. Ama neydi arkadaşlar? Hatırlayalım hemen. C, Ç, S bunlar hecenin sonundaysa ve yanına sessiz harf geliyorsa ya hiçbir şey yoksa ya da sessiz harf geliyorsa bunlar hangi harfe dönüşüyordu? Hepsi D harfine dönüşüyor. Ya yanına sesli harf gelmiyorsa, A, I falan gibi bunların hepsi D'ye dönüşüyor. O yüzden burası da macda değil, matta. Matta, matta. Matta. Aa, matta. Bir anlamı bu. Wow, doğru. Mesela bunun çekimli halini çok duyarız. Macayo. Macayo. Doğrusun, doğru söylüyorsun. Macayo ya da doğru. Matta. Bir diğer anlamı ise matta'nın çarpmak. Böyle çarpmak, bir şeyin birbirine tam eş gelmesi. Mesela işte iki eli kavuşturmak. 손을 맞았어요 ya da başka bir şeyleri matta. Bazen ne yazık ki bir tane anlamı daha olabiliyor. Vurmak gibi bir anlamı da olabiliyor matta'nın. Yine o da büyük ihtimalle o çarpmak, o temastan geliyor oradaki anlamı da. Bir diğerine geçiyorum. Mutta. Az önceki neydi? Matta, mutta. Hocam çok benziyor ama yazılışları farklı diyeceksiniz. Lütfen dikkat edin. Mesela burada M, U ve D var. Mutta, mutta. Nasılmış? Mutta. Da'yı ayırıyorum çünkü bu zaten mastar eki. Mutta. Mutta ne demek? İki anlamı var. Birincisi buradaki arkadaşımız gibi soruyor. Sormak. Mutta. 물어보세요. 질문 있으면 sorunuz varsa 물어보세요. 물어보세요. Sorunuz. Peki bir diğeri mutta'nın ısırmak. 사과를 물어요. Ya da 개가 물었어요. Köpek ısırdı. Ya da ben elmayı ısırdım derken mutta'yı kullanıyoruz. Bir diğerine geldik. Yanılmıyorsam da son sözcüğümüz. Bu nedir? Bu da sıda. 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 Bakın ikisi de öyle. İki S ile sı da. Yine burası mastar. Sıda'nın birinci anlamı yazmak. Kitap yazmak, yazı yazmak. 책을 쓰다, 글을 쓰다, kitap yazmak, yazı yazmak. Peki bir diğeri de sıda'nın takmak.
Bunda da 모자, şapka, 모자를 쓰다, 기계를 신다 oluyor. Pardon. Sadece 모자를 쓰다 bazı aksesuarları takmak anlamında kullanılıyor. Bir de buraya yazmadım ama 쓰다'nın aslında şuraya yazayım. Üçüncü bir kullanımı daha olabiliyor. O da kullanmak <laughs> anlamına geliyor. Korece'de bir fiil daha var. 사용하다 diye. O da kullanmak anlamına geliyor. İkisi de kullanmak şeklinde kullanılabiliyor diyorum. Ve de dersimizin sonuna geliyorum. Şunu merak ediyorum. Arkadaşlarımızın daha önce duydukları, dikkatlerini çeken başka bir eş sesli sözcük var mı? Ama bu derste olmayan, sizin belki şarkılardan, başka yerlerden, dizilerden ya da kitaplardan keşfettiğiniz başka bir eş sesli sözcük varsa aşağıda bekliyorum. Dersimizin sonuna geldik Tankut'cum. Hazırsan. 안녕!
안녕!